Merhabalar hanımlar, Ceremony'den yine son derece tarz, son derece rahat bir etek takımla geldim. Tunik ve etekten oluşuyor ürünümüz. Tuniğimizin önü bu şekilde. Önü isterseniz salaş olarak da kullanabilirsiniz. Bağlanabilir bir model. Şu şekilde. İki kat görünümünde önü kısa arkası uzun bir model. Şöyle arkadan da göstereyim. Eteğimiz çok farklı. E, beli lastikli. Değişik bir plisesi var hanımlar. Şöyle bildiğimiz pliseler gibi değil. Çok tarz, çok şık. Ayrobin krep kumaş, yaz aylarının vazgeçilmez kumaşı. İki renk seçeneğim var. Siyah ve üzerimdeki indigo mavisi rengim. bir iki üç beden şeklinde kalıbımız çok rahat. otuz sekizden elli ikiye kadar bile tercih edebilirsiniz. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum sizleri.